Kuzey Kore'de eski lider Kim Jong-il'in 10. ölüm yıl dönümü nedeniyle yas ilan edildi. Ülkede 11 gün boyunca gülmek yasak.
Yas ilan edildi, doğum günü kutlamak, alışveriş yapmak ve gülmek yasaklandı. Olayın adresi dünyanın en kapalı ülkesi Kuzey Kore. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, babası Kim Jong-il'in ölümünün 10. yıl dönümü için yas ilan etti. Ülkede alkol almak, doğum günü kutlamak, alışveriş yapmak ve gülmek yasaklandı. Sıra dışı yasaklar 11 gün devam edecek. Kuzey Kore'de daha önce yas dönemlerinde eğlenen ve içki içtiği tespit edilen kişiler gözaltına alınmış, bazıları bir daha ortaya çıkmamıştı. Bu kişiler ideolojik suç işlemiş sayılıyor. Kuzey Kore'nin eski lideri Kim Jong-il 2011'de kalp krizi geçirerek hayatını kaybetmişti. Yerine oğlu Kim Jong-un geçmişti.
우리 장병들입니다.